Merhabalar, Bülent Kantarcı, Çaycuma Belediye Başkanı. Türkiye'nin demokratik bir hukuk devleti olmasını arzu ediyorum. Demokrasinin gerçekleşmesi, parlamenter rejimin yeniden tesisi, ayrımcılığa ve kutuplaşmaya son verilmesi, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, alınacak kararlarda halkın söz sahibi olması için, kısaca değişim için Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesini, Millet İttifakı'nın iktidara gelmesini, Cumhuriyet Halk Partisi üçüncü sıra adayımız Doğa Şanlıoğlu'nun milletvekili olmasını bekliyorum. Umut Başoğlu kardeşim, bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Sevgili dostlar, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Umut Başoğlu. Az önce Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kantarcı'nın sosyal medya hesabından on dört Mayıs'la ilgili görüşlerini izleme fırsatım oldu. Videonun sonunda benim de görüşlerimi e, merak etmiş başkanımız. Ben de bu vesileyle kendi görüşlerine aynen katılmakla birlikte bunların üstüne birkaç böyle ekleme yapmak istiyorum on dört Mayıs'la ilgili. Güçlü bir parlamento. Tek akılla değil, ortak akılla, ortak istişareyle, ortak anlayışla yönetilebilen bir ülke yönetim mekanizmasının oluşması. İnşallah arkadaşlarımızı da meclise gönderdiğimizde güçlü bir parlamento ile beraber bölgemize de, ülkemize de çok güzel işler, çok hayırlı işler yapacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Bu vesileyle buradan sizlere tekrar sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Umut Başoğlu kardeşim sormuş, Şeref Başkanım on dört Mayıs genel seçimleri ne olur diye. Değerli arkadaşlar, umutsuzuz, ekonomimiz sıkıntılı, İçeride dünya kadar yabancı insan var, Afganlısı, Suriyelisi ve başka yerlerden. Fakat hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayalım. Millet İttifakı'nın kadroları yıldızlar topluluğu gibi. Ekonomiden bilim teknolojiye, dış işlerine kadar ve en kısa zamanda ülkemizi tekrar düzgün bir yola sokacaklardır. Bu noktada hepinize ihtiyaç var. on dört Mayıs sonrası Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olduğunda saraya smoothie içmeye, ejder meyvesi yemeye gitmeyecektir. Çankaya Köşkü'ne çıkacaktır. Ve hep beraber sizin için çalışacağız. Ben hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli vekilim Ali İhsan Köktürk'e de ben buradan soruyorum. Sayın Vekilim, on dört Mayıs'ta seçim sonrası ne olacak?